Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İstanbul'da yine duyuru yapmak istedim ben. Yani duyuru değil de herkes bunu biliyor zaten. Arkadaşlar İstanbul'da deprem artmaya başlıyor. Artmaya başlıyor derken biliyorsunuz en büyük deprem oldu Türkiye. Yani en büyük derken en büyük şu manada en büyük Türkiye'de olmayan bir deprem oldu. 6.3 asla olmamıştı bu Türkiye'de olmamıştı asla. İstanbul'da işte Türkiye'de. 6.3 Türkiye'de olmamış. Ay, İstanbul'da olmamıştı arkadaşlar. İlk defa 6.3 İstanbul'da oldu. Ve ben bu kadar büyük şiddetli bir deprem görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle şiddetli bir deprem görmedim. Görmediğim için şu an bir şey diyemeyeceğim zaten. Depreme dur demeliyiz artık. Arkadaşlar gittikçe artıyor. Küçük olsa bile yani küçücük bak mesela şu an bile lamba sallanıyor lamba. Bir de lamba in aşağı in. Arkadaşlar ben şimdi duyurumu yapayım diye. Kanka lamba sallanıyor. Arkadaşlar depreme dur demeliyiz. Bye.